Beni mi istiyorsun? Video çekeceğim, sen de beni bekleyeceksin, tamam mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hayatınızda kullanabileceğiniz geri zekalı hileleri göstereceğim. Evet, geri zekalıca ama gerçekten işe yarayan hileler bunlar. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Videoyu burada kesiyorum çünkü videoda yemek yemeyle ilgili bir şey var. Sizi önceden uyarmak istedim. Herkese buradan hayırlı Ramazanlar diliyorum. Herkese Allah sabır versin. Ama o kadar da canınızın çektiğini sanmadığım bir sahne zaten, merak etmeyin. Film izlerken veya dizi izlerken, mısır yerken sorun mu yaşıyorsunuz? Her yerinize bulaştırıyor musunuz? Üzülmeyin. Sizin için buradayız. İlk önce bir hoodie buluyorsunuz. Hoodie'yi ters giyiyorsunuz. Hoodie'nin şapka kısmına mısır dolduruyorsunuz. Ve işte istediğiniz gibi rahatlıkla mısır yiyebilirsiniz. Tara! Patatesini yerken kaldığın sayfayı mı unutuyorsun? Üzülme. Senin için muhteşem bir çözümümüz var. İlk önce kaldığın sayfayı ketçap ve mayonezle kaplıyorsun. Ve işte kaldığın sayfayı asla unutmayacaksın bu şekilde. Üstüne üstlük kitap okurken bir yandan da ketçaplı ve mayonezli patates yiyebilirsin. Senin mutlu olmana çok sevindik. Çok güzel bir gün. Fakat en sevdiğiniz çorabınız mı delindi? Ve bunun için çok mu üzülüyorsunuz? Üzülmeyin. Yeni bir çorap almanıza ne gerek var? Biz sizin için buradayız. İlk önce bir kalem bulun. Kalemin çorabınızla aynı renkte olduğuna emin olun. Çorabınızın delinen yerini kalemle iyice boyayın. Çok güzel. Taşırmadan her yeri detaylıca boyayın. Sakın taşırmayın. Ve işte yepyeni güzel çorabınız hazır. Delindi diye üzülmenize gerek yok. Çorabı çıkardığınızda da çok havalısınız. Sanki ayağınız ateş ediyor gibi kocaman bir siyahlık var. Merak etmeyin. Bu siyahlık sizi daha da havalı yaptı. Aileniz size telefon almadı mı? Çok mutsuzsunuz. Instagram'a, WhatsApp'a giremiyor musunuz? Telefon istiyorsunuz ama alacak paranız mı yok? Şanslı 4 kişi LG G6 kazanacak. Efsane bir çekiliş. Katılmak için aşağıdaki linklerden katılabilirsiniz. Aslında 5 tane vardı ama bir tanesini babama verdim çünkü telefonu bozulmuştu. Çok iyi bir evlatım. <laughs> O yüzden şimdi hemen çekilişe katılmak için aşağıdaki linklerden çekiliş linkine tıklayabilirsiniz. Suya ve toza karşı dayanıklı muhteşem oyun telefonu. Sağ üstteki linklerden de çekilişe katılabilirsiniz. LG G6 havalı, başağın yok. Ha ha ha.
Doğum gününüz, en mutlu gününüz. Tam mumları üflemek üzereyken mumların olmadığını fark ediyorsunuz. Hayır, mumlar yok. Ne yapacaksın? Üzülüyorsun, yıkılıyorsun. Hayatın en güzel gününde mumlarını üfleyemeyeceksin. Merak etme, üzülmene gerek yok. İlk önce gidip çakmak alıp gel. Çakmağı yakıp, bantlayıp pastanın üzerine koy. Ve işte karşında istediğin kadar yakabileceğin bir mum. Üfle üfle dur. İyi ki doğdun nice yıllara. Bu da sana doğum günü hediyem olsun. İnsanlar konuşa konuşa canını çok mu sıkıyor? Saatlerce süren konuşmalar seni bunaltıyor mu? Hayatının dakikalarını çalıp seni harap mı ediyor? Üzülmene, sıkılmana, uyuyakalmana gerek yok. Senin için harika bir çözümümüz var. İlk önce gidip bir koli bandı alıyorsun ve telefonunu alıyorsun. Koli bandını iyice açtıktan sonra koli bandını kafana bantlıyorsun. Tada! İşte muhteşem çözümümüz böyle. Arkadaşlarınla saatlerce konuşabilirsin fakat seni hiç yormayacak. İstediğin gibi uyuyakalabilirsin, her şeyi yapabilirsin. Böylelikle her istediğin şeyi yapabilirsin. Bilgisayar oynayabilirsin arkadaşlarınla konuşurken ve hiç ellerini kullanmana gerek bile kalmaz. Hatta istersen dans bile edebilirsin. Ne kadar çılgın dans numaraları yaptığını anlatıp hava atabilirsin. Arkadaşların seni çok kıskanacak. Yaptığın bu dans hareketleri gerçekten efsane. Telefonla konuşurken Cesur'u veya kendi köpeğini bile sevebilirsin. Başka insanlara köpeğinin olmasının ne kadar güzel bir şey olduğunu anlatıp onlara hava atıp aynı zamanda köpeğini sevip onu besleyebilirsin. İstersen sınırları zorlayıp tuvalette arkadaşlarınla konuşurken ne kadar zorlandığını da anlatabilirsin. Tuvaletteki çılgınca maceralarını dinlemek isteyen çok fazla arkadaşın olduğuna eminim. Onlar senin çılgınca tuvalet maceralarını dinlerken çok eğlenecekler. Onları mutlu et. <laughs> Boynuma yapıştılar, canım çok acıyor. Ah, ense kıllarım. Ense kıllarıma yapıştı. Oh. Oh, lanet olası bant. Neyse hadi devam edelim gerizekalı şeylere. Oh, annen sana puding mi aldı? Çok mu seviyorsun pudingi? Dünyadaki en sevdiğin şey senin puding mi? Büyük hayallerin var. O pudingi yiyeceksin. Sonuna kadar bitireceksin ve çok mutlu olacaksın. Nasıl yiyeceksin? Hemen gidip bir kaşık alacaksın. Çekmeceyi açacak ve kaşık mı bitti evde? Hayır, pudingini yemeyeceksin. Ama üzülmene gerek yok. Hemen bir çatal al ve bir bant al. İlk olarak bantı sonuna kadar uzat. Bantı kes. Kestiğin bantı çatal ile birlikte güzel bir kombine et. Kestiğin bantı çatalın uç kısmına iyice, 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 iyice İyice dola. Doladın mı? Tamam. Sonra pudinginin kapağını aç. Tabii ki kapağını yalamayı unutma. Şimdi hazırladığın çatalla birlikte pudingini afiyetle yiyebilirsin. Evet, ne kadar da güzel. Hiç ama hiç iyi eğlenceler. Evet, bazıları da böyle yiyebilir. Eğer bu çocuk gibiyseniz çatal veya kaşık kullanmanıza hiç gerek yok. Çok güzel bir gün. O kadar güzel ki kuşlar cıvıldıyor. Her yerden güzel güneş ışıkları geliyor. Ve sen çok keyifli bir şekilde ıslık çalıp eğleniyorsun. Balkona doğru ilerliyor, kapıyı açıyor ve tam içeri girmek için hazırlanırken bir anda terlik olmadığını görüyorsun. Hayır, terlik yok. Artık balkona çıkamazsın. Ayakların pislenir. Bu senin için çok tehlikeli. Çok kötü bir durumdasın. Ama merak etme. Sana yardım edeceğim. İlk önce koşup gidip iki şişe su getir. Tamam, suların hepsini bitirdiğine göre onları kesmek için bir makas veya bıçak getir. Üst kısmını direkt kesebilirsin. Bu ortadan ikiye pet şişeyi tamamen kes. Laylonu sakın yırtma. Onu güzel bir şekilde çıkar. Aferin, aferin. İçine sıçtın. Neden yırttın? Ortadan ikiye pet şişeyi tamamen kes. Evet, evet, işte oldu. Süper bir ayakkabı hazırladın. Artık dışarı çıkıp mutluca balkonunda içine hava çekebilirsin. Evet. Evet, diğer ayağın içinde bir ayakkabı yapmayı unutmuşsun. Tebrik ediyorum seni. Ama sonuç olarak güzel bir pet şişe ayakkabısı yaptık. Geri zekalıca olsa bile işe yarıyor. Umarım işinize yaramıştır. Ve en sevdiğiniz YouTuber'ın videolarını gülerek, çıldırarak izliyorsunuz. Hayatınızdaki en mutlu olduğunuz zamanlar YouTuber'ın videolarını izliyorsunuz. Fakat bir anda telefonunun şarjı bitiyor. Olamaz. Videonun tam ortasında, en güzel yerinde telefonunuzun şarjı bitti. Meraktan ölüyorsunuz. Ne olacağını göremediniz. Çok mutsuzsunuz. Ama üzülmeyin. Hemen mutfağınıza gidin ve patates sepetinizden bir patates alın. Evet, patates sepeti. Ne oldu? Size saçma mı geldi? Şarj kablonuzun ucunu patatese takmak için iyice zorlayın. Ve oldu. Patatesinizin içine şarj kablonuz girdi. Ve diğer ucunu da tabii ki de telefonunuza takacaksınız. Telefonunuza takın, şarjın dolmaya başlayışını izleyin. Ve bunun yanında çok güzel bir patates yiyebileceksiniz. Evet, patates. Yiyin.
Veya bilmiyorum. Yani çiğ patates yemek güzel bir şey değil herhalde. Evet, güzel bir şey değil, çıkarabiliriz onu. Ama olsun, telefonunuz şarj oldu ve mutlusunuz. Mutlu son. Tara. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Tamam tamam tamam, bu kadar yeter. Kendim konuşabilirim video bitirişini en azından. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Güzel bir hayat hileleri videosu yaptım. Evet, hep size salakça geldi biliyorum. Tamam, bazıları cidden salakça olabilir. Fakat işe yarayan şeyler. Evet, gerçekten işe yaradıklarını biliyorsunuz. O yüzden en sevdiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. En çok işinize yarayacak olanı yorumlara yazın. En çok hangisi like alacak görelim bakalım. Yorumlarda en sevileni oylayın. Yorum yazın ve like atın. Yasın neredesin? Tam şuradaki videoya tıklayarak çok güzel